Şimdi bu sanatta ustalarımızdan birçok terbiyeler gördük. Bu terbiyeleri hep kendi ustalarımızın bize vermiş olduğu terbiyeden de büyüdük. Ve biz kendi çıraklarımıza da aynı terbiyeleri verdik ve onları da büyüttük. Hayatta güzel olmak lazım. Çirkinliğin hiçbir anlamı yok. Güzellik her zaman güzelliktir. Terbiye her zaman terbiyedir. Gençlerime sesleniyorum. Gençler, pırlanta.